Evet, ne konuşmamız gerekiyor şu an?
Püskürecektim.
<laughs>
<clears throat> Beni övme saatimiz geldi.
Asıl benim övme saatimiz geldi.
Anlat bakalım. Hayır.
Senin biraz öv, sen biraz öv, sonra ben öveceğim.
Ne öveyim? Ne söyleyeyim?
Ne bileyim, ne hissediyorsun ya da işte benim hakkımda ne düşünüyorsun? Bunları söyleyebilirsin.
Eşimle aramdaki uyum.
Hayır zaten her şeyi arkada konuş. Burada hala rollere giriyorlar.
Hoşlanıyorum yani.
Hoşlanıyorsun.
Evet. Ee, bunca olumsuzluğun içinde böyle seni görünce yüzüm gülüyor.
Hı hı.
Ya bu yanımda olduğun süreçte hani bu konulardan dolayı işte çok yalnız hissediyordum, biliyorsun zaten. O dönem içinde teşekkür ederim sana bu arada. O dönem de bana iyi geldi.
Rica ederim.
Mutluyum yani. Ne diyeyim?
Yani benim de zaten yaptığım o hareketten de bu anlaşılıyor. Aslında bunları söylememe gerek yok. Gala günü yaptığım hareketten sonra.
Diyorsun.
Bazı şeyleri ifade ettiğimi düşünüyorum ama bunu söyleyeyim tekrardan. Ben de sana hoşlanıyorum.
Sen aşık olmuşsun bana.
Ben aşık oldum, evet.
Oldun mu? Ben tam... Ben de oldum galiba, bilmiyorum.
Oldum galiba.
Ya burası umurumda değil açıkçası şu an. Yani şu anlamda. Ee, zaten gitmek istediğimi de biliyorsun. Hani dışarıda da böyle tanımak, seninle vakit geçirmek isterim.
Evet, biliyorum.
Gerçek bir şey yani bu, bilmiyorum.
Yani buradan, burada değil de dışarıda mı e, beraber yani görüşmek istiyorsun?
Evet.
Ama burada olmak,
Burada çünkü sağlıklı bir ilişki yaşayabileceğimizi düşünmüyorum yani.
E Primhan burada yaşar ki.
ama bir zaman sonra e, seni rahat bırakacaklarını düşünüyorum.
O kadar zaman yok. O kadar zaman yok ki. Bilmiyor musun?
Bunu daha kısa sürede halledebiliriz diye düşünüyorum. Yani bir zamandan sonra insanlar sana karşı da artık bir şeyler söylemeyecekler artık. Rahat bırakacaklar diye düşünüyorum. Ben bunun için elimden geleni yapacağım. Ee, erkekler evinde olsun, kadınlar evinde olsun. E sen de bu tarz söylemlere düşme. Hakaretlere kapılıp, hakaretleri duyup sen de hakaretle cevap verme. Normal edebinle cevap ver bence. En sağlıklı olan bu.
Tamam, zaten ondan yana sıkıntı yok ama aramızda şu an hani güzel şeyler var ya.
Hı hı.
Bunlarla hani modum düşüyor, ne bileyim. Ya bunun kötü etkilenmesini ve bu şekilde hani burada bitmesini istemem açıkçası. Anladın mı? Hani olumsuz etkilenmek istemiyorum.
Ya ben
Aramızdaki bu şey.
ben ne olursa olsun sana iftira, iftira da atılsa ben sana inanmayı tercih ediyorum. Yani o iftiralara inanmam.
Hayır, genel olarak söylüyorum. Sen, ya benim moralim bozuluyor açıkçası. Üzülüyorum yani sürekli böyle hareketlerden.
Çok doğal bu arada.
Etkileniyorum. Hani mod olarak düşüyorum sonuçta.
Çok doğal.
Bunu hani sana da yansıtınca.
Hı.
Olumsuz etkileniyoruz yani.
Hı hı.
Ondan dolayı etkileniriz yani.
Olumsuz etkilenmek, tamam etkilenebiliyoruz ama bunları bir süre görmezden gelmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Her türlü varım diyorsun.
Ben sıkıntı yok. Ben savaşmayı seviyorum biliyorsun.
<laughs> Senin inancın var yani.
İnancım sağlam benim.
Burada güzel bir şeyler yaşayabileceğine.
İnançlı bir insan.
Ay, o konulara girme, dur bir.
İnançlı bir insanım.
<laughs> Burada güzel bir şeyler yaşayabileceğine inancım var.
Burada değil. Genel olarak seninle güzel bir şeyler yaşayacağım inancım var.
Nerede olduğunun bir önemi yok yani.
Nerede olduğumun hiçbir önemi yok. Ya dışarıda ya burada. Şu anda ben seninle dışarıda bir kafede oturuyormuş gibi hissediyorum mesela. Şu an sanki burada değilmiş gibi.
Keşke.
Benim için böyle. Yani ama senin için burada olmak seni rahatsız ediyorsa onu bilemeyeceğim. En azından benim karşımda sen varken bunları düşün, düşünmüyorum. Buradayım ya da başka bir yerdeyim. Şu an kırmızı odadayım veya dışarıda sahilin kenarında şezlongda uzanıyorum. Hiç fark etmiyor.
Ay nasıl nasıl fark etmiyor? Sen de <laughs> abartıyorsun şu an, yalan söylüyorsun. Fark eder tabii ki.
Yo. Fark etmiyor.
<clears throat>
Tabii o şezlongda otursam tabii şezlong daha başka fark eder de kafe diyeyim ben daha doğrusu daha iyi olur.
Şezlong'la burayı bir tuttun yani hani. <laughs> Yok, tatilim geldi. Şezlong'la <laughs>
Tatilim geldi diyemezsin ya.
tatilim geldi.
Tatilim geldi ne demek? Tatile gitmek istiyorum dersin.
Hayır, ben öyle söylemek istiyorum. Biraz saygı duy bana, tamam mı?
Neyse alışacağız artık.
Alıştım bile diyeceksin. Alıştım, her şey okey.
Daha alışmadım. Seni kaç gündür geliyorum bu şekilde tanıyorum.
Hayır, tamam işte. Şimdiden alıştım diyeceksin. Kendine hemen şey yap. Değiştir.
Ama alışmadım ki daha.
Hmm. Alıştır diyorum işte ben de. Süreci hızlandıralım.
Hmm. Sen söylüyorsun bunu.
O ilişki anlamında demedim. Bana alışma konusunda, bu konuşma tarzıma falan.
Hmm. Valla süreci hızlandırmak için sürekli seninle irtibatta olmam gerekiyor.
Tamam.
O yüzden sürekli benimle irtibatta olacak isteklerde bulunabilirsin robottan.
Zaten geldim hemen.
Evet, mesela bugünkü gibi.
<laughs> Hemen geldim. E zaten e, durup ne yapacağım yani anladın mı?
Bugünkü gibi.
Konuştuğum kimse yok sonuçta.
Yani kurtlar sofrasından, pardon, çakallar sofrasından diyeyim. Kendini soyutla.
Tamam. Her gün gel.
Soyutlayamıyorsun da ben gelip soyutlarım seni. Merak etme.
Soyutla beni ne olur.
Ben soyutlarım.
<laughs>
Ben yanındayım, merak etme. Yalnız değilsin burada, merak etme.